Hoş geldiniz Yasemin Hanım.
Hoş bulduk. Sami Zakir geldi mi?
Geldi, sizi odanızda bekliyor.
Hiç vakit kaybetmiyor. Hoş geldiniz Sami Bey.
Hoş bulduk.
Rahatsız olmayın lütfen. Özür dilerim, geciktim. Malum İstanbul trafiği.
Önemli değil.
Bu ziyaretinizi neye borçluyum? Telefonda konuşma fırsatımız olmadı.
Evet, tahmin etmiş olmanız lazım Yasemin Hanım. Biz Kerem Bey'le epey bir yol almıştık.
Hmm, öyleymiş. Ama biz de epeyce bir yol aldık.
Ama bugün bir de öğreniyorum ki siz de bin yapıya talip olmuşsunuz.
Evet. Kerem İnceoğlu ile sıkıştık bugün.
Sizin inşaat sektörüne merakınız nereden geliyor?
Özel bir merakım yok. Uygun yatırım alanı arıyorum. İnşaat veya başka bir sektör olması benim için fark etmiyor.
Yasemin Hanım, sizinle açık konuşacağım.
Buyurun, memnun olurum.
Biz Zakras grubu olarak bin yapının hisselerini istiyoruz.
Ben de istiyorum.
Vazgeçin.
Neden?
Sizin için hayırlı olmayabilir.
Hangi açıdan?
Yasemin Hanım, vazgeçin.
Geldiğiniz için teşekkür ederim Sami Bey. Konuşacak başka bir şeyimiz kalmadıysa bu görüşmeyi bitirelim.
Ben yine de hayırlı haberlerinizi bekliyorum.
İyi günler.
Karşınızda Evliyaoğlu ailesi.
Ay.
Nasıl, güzel olmamış mı ya?
Çok güzel.
Çok güzel olmuş.
Çok sağ ol dayı.
Ay.
Gani, bu daha fazla büyütülemiyor muydu ha? Bu kadar mı büyüyor?
Benim gittiğim Print Center bu kadar büyüttü Burhan amca. Ama sen istersen ben daha büyüğünü yaptırabilirim.
Gel bakayım yanıma. Aferin benim kızıma, aferin.
Kuzucuğum, Burcu da müzikte çok başarılı dedesi.
Öyle mi?
Yakında bir ödül alırsa şaşırma.
Hmm. Aferin, aferin, aferin.
Hadi kızım ellerinizi yıkayın siz de yemeğe oturacağız birazdan, tamam mı?
Nadide teyze nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş Gani.
Füsun,
Ne oldu?
Buket'in ödül alması çok hoşuma gitti.
E herhalde gidecek. Babası değil misin?
Çok mutlu oldum. Ödül alırken ağlayacaktım neredeyse.
Ben de.
Bak, <clears throat> ne diyeceğim. Yarın bir yere gidelim mi? Hafta sonu için.
Gidemeyiz. Burcu'nun kursu var yarın.
Ben çocuklarla gidelim demiyorum ki.
Nasıl? İkimiz mi?
Hı hı. Sen ve ben.
Ülkemizin bir süredir yakaladığı istikrar ortamında ekonomide hatırı sayılır bir canlanma ve hareketlilik görülüyor. Firmalar yeni atılımlara hazırlanıyor. Geçen gün Bin Yapı ve Divis Holding birleşme kararı aldıklarını düzenledikleri bir basın toplantısıyla duyurdu. Uzmanlar bu şirket evliliklerine olumlu bakıyorlar.
Baksana, Cansel geldi.
Yaman, biraz dışarı gelebilir misin?
Tabii.
Yasemin Hanım, ülkemizde son günlerde yurt içi
Söyleyeyim ki var. Farklı yatırım alanlarına yönelen holdingler arasına biz de katıldık. Bundan böyle Divis Holding'i inşaat sektöründe de görebileceksiniz.
Bin Yapı'yla görüşme halinde olduğunuz doğru mu?
Görüşmelerde büyük mesafe kat ettiğimiz için artık rahatlıkla açıklayabilirim. Doğru. Bin Yapı'nın hisselerine talip olmakla biz de bir tür şirket evliliğine adım atmış oluyoruz.